Günaydın. Dün Mevlana'nın Mesnevi kitabını almıştım Türkiye'den, onu okuyordum. Oradaki şu söz çok güzel. Daha önce de okumuştum. Bazı insanlar vardır, gülün güzelliğine değil de dikenine takılır. Hani değersizlik duygusunu hep bahsederler ya hocalarımız ya da günümüzün en çok konusu değersizlik. Bana değer verilmiyor. Değer görmüyorum. Ben kendimi değerli nasıl hissederim? İnan ki bu yolculukta biri olarak onu yaşamıştım. 49 sene boyunca başkalarını mutlu etmenin çabası içinde olan bir Murat en sonunda kendi yolculuğunda kendi değerini bulmaya çalıştı. Zihnimdeki beni kurcalayan değil, gönlümdeki Murat'la barıştım. Onu sevmeyi öğrendim. Sonra kendime değer vermeyi öğrendim. Dışarıdaki boş işlerle uğraşmayı da bırakmak lazım. Önemli olan zihninizde uğraşmak yerine kalbinizde, gönlünüzdeki